Bir kardeşimiz var yanında. Ne yapıyorsun hocam?
Hoş geldiniz. Ben bu vapura çalışıyorum.
Heh, ne yapıyorsun burada?
Ben burada gemiciyim. Yaklaşık on yıldır.
Maşallah. Evet.
İnsanlarla iç içe dış içe.
Hı.
Böyle yaşama devam ediyoruz.
Milletvekilleri seçimi var şimdi adaylarla ilgili. Neler söyleyeceksiniz? Beklentin ne? İsteklerin ne?
Öncelikle milletvekillerine tek şunu soruyorum. Ee, örnek veriyorum AK Parti'den Binali Yıldırım, Ulaştırma Bakanı. Ona soruyorum acaba hangi mahallede oturuyor? Ee, hangi mahallede oturuyor ki geliyor İzmir'de milletvekili adayı oluyor? İzmir'in dertlerini biliyor mu? İzmir'in sorunlarını biliyor mu? Hangi mahallede oturuyor? Onu soruyorum buradan.
Peki C H P'de de on tane aday var. Ankara'da oturuyor. Onlara da sor- soruyor musun mahallelerini?
C H P'de on tane aday var. Ee, İzmir'de e, hepsi Ankara oturmuyor.
Hepsi Ankara'da oturuyor.
Hatta bazı milletvekilleri, bazı arkadaşlarım da var. Ee, kendisi İzmir ikinci Bölge milletvekili adayı. Ee, İz-, kendisi de İzmirlidir. Bu her partide var. Sadece AK Parti yok yani. Herkes kendi şehrinden e, aday olması benim için daha doğru olandır.
Heh, demek ki burada.
Yani evet, kimseye A, B diye ayırmıyorum ama herkes kendi şehrine aday olduğu zaman kendi şehrine daha çok faydası olur. Böyle bir düşüncedeyim ben ama insanlar siyaset içinde olduğu zaman maalesef dön dolap her türlü e, konuya farklı yönde tavırlarını gösterebiliyorlar ama tek e, dileğim İzmir'e İzmir yapan cumhuriyetçi layık bir devletin insanlarıyız biz. Bu İzmir Türkiye'ye örnek olan bir şehir. Tüm Türkiye'ye de bunu buradan duyurmak istiyorum. Herkes İzmir'i örnek almalıdır. Çünkü ilk kurşun bu İzmir'den atıldı. Son kurşun da buradan atılabilir.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim beyefendi ilginize. Her zaman bekleriz. Saygılar.
Sağ olasın.
Hoşça kalın.